Bursaspor'un genel kurulumuzun çok saygıdeğer üyeleri. Bugün burada olağanüstü kongremizi gerçekleştirmek üzere, birincisini gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Ama maalesef iki bin altmış altı üyemiz katılması gerekirken sadece yedi yüz üç üyemiz, ki böyle bir sıcak günde ilk defa bir ilki gerçekleştirmeyi istediğimiz bir ortamda yedi yüz üç tane genel kurulu üyemiz imza atmış. Fakat gerekli çoğunluğu sağlayamadığımız için bu genel kurul otuz Ağustos saat on yedide yine burada yapılmak üzere ertelenmiştir. Ben şunu belirtmek istiyorum tekrarlen. Hakikaten zor bir ortamda, zor bir dönemde böylesine bir göreve talip olan Sayın Erkan Kamat, ki tek aday olduğu için kendisine müstakbel başkan diyebiliriz. Başkanım ve arkadaşlarıyla birlikte arkadaşlarıyla birlikte ilk günden, aday oldukları ilk günden bugüne kadar kendi aralarında, kulüp içerisinde ve camiada yaratmış oldukları pozitif enerji nedeniyle ve bugüne kadar gözlemlediğim çalışmalar nedeniyle kendilerine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah bu çalışmaların çok daha fevkinde çalışmaları pazar günü, önümüzdeki pazar gerçekleşecek olan kongreden sonra da yerine getireceklerine inancım tamdır. Lakin dedik ya müstakbel aday, dedik ya tek başkan adayımız. Dolayısıyla bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra şu önümüzdeki bir haftayı başkanmışçasına, yönetimmişçesine aynı imza yetkileriyle yapacaklarına, yapmaları gerektiğine inanıyorum. Bunlar da yapacaklarına inanıyorum. Çünkü, çünkü hakikaten zamanımız yok. Zor süreçten geçiyoruz. Hepimiz bunun idraki içerisindeyiz. Ama önemli olan düştüğün yerden kalkmak ve o zor süreci aşmaktır. Dolayısıyla tüm camia ve başkan ve arkadaşları olarak bu süreci inşallah hayırlısıyla geçeceğimize inanıyorum. Katılan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Başkanım tüzüğü değiştirin ya. Bu ilk e, kongrelerden bıktık artık.
Sen, siz, siz tüzük deyince beni tam şuramdan vuruyorsunuz. O tüzükle ilgili biz çok çalışma yaptık ama maalesef yine böyle bir tüzük genel kurulunda Sadece iki yüz yirmi beş üyenin katılımıyla, yüz yetmiş beş kişinin oyuyla bir yaz boyunca çalıştığımız, hazırladığımız tüzük maalesef e, seçilmedi. Bugün seçilen tüzükte de, bugün uygulanan, kullanılan tüzükte de iki bin bir, iki bin on birden bugüne kadar olan bu tüzükte, pardon iki bin on sekizden bugüne kadar olan bu tüzükte her genel kurulda ve mali genel kurulda beş altı tane madde değişiyor. Yani yapılması icap eden çok şeyler var. Fakat e, biraz daha aklı selim davranmamız lazım tüm camia olarak diyorum. Teşekkür ederim. Katılıyorum. Buyur başkanım.
Buyurun Sayın Başkan.
Konuş, konuştuklarım daha net anlaşılabilsin diye de maskemi çıkarayım. Çok önemli bir süreçten geçerken bütün Bursa'nın bizim kadar bu konuya hassasiyet gösterip ilk oturumda kongrenin yapılmasını çok arzu etmiştik. Maalesef olmadı ama e, kötü bir tablo çizmek istemiyorum. Çünkü Bursaspor çok büyük bir kulüp ve camiadır. İlk oturumda dahi yedi yüz üç kişi gelip imza attı. Biz üç yüz dört yüz kişilerle kongreler yaptık. İlk oturumda yüz kişi imza alan ilk oturumları kapattık. Türkiye'de camiayım diye geçinen spor kulüplerinde yedi yüz üç tane kongre üyesi dahi yoktur. Bunun altını özellikle çiziyorum. Bursaspor çok büyük bir camiadır. Hiçbir zaman bir haftada kaybetmiş de sayılmayız. Çünkü biz iki hafta önceden arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Ne gerekiyorsa da yapılacaktır. Gelen arkadaşlara da haklarını helal etsinler. Sağ olun. Transfer yapmadan önce yapılması gereken başka işler var. O işleri yaparsak biz transfer yapmak için önümüzü açabiliyoruz. Daha sonra bu konularda da bilgilendirme yapacağız. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hayırlı kongreler diliyorum. Divan Başkanımıza da güzel cümleler için teşekkür ediyorum. Saygıdeğer abimizdir, büyüğümüzdür. E, TÜZÜK'le de ilgili ciddi çalışmalar olacaktır. Önümüzdeki zamanlarda inşallah işbirliği içinde güzel şeyler yaparız.
Sayın Başkan.
Herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan, bu bir hafta nasıl geçecek efendim? Nasıl geçireceksiniz bir haftayı?
Yoğun. Bu haftaya gelene kadar da yoğundu. Bu bir haftada yoğun geçecektir. Ee, pandemi e, sorunları var kulüpte. İnşallah onları da en iyi şekilde atlatırız ki Perşembeden sonra e, ciddi anlamda e, biz de işlerimize devam ederiz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyoruz.